Hayatın getirdiği stres, belirsizlik ve duygusal yükler bazen zihinsel sağlığımızı yıpratabiliyor. Ancak, mental sağlığınızı yeniden inşa etmek ve daha güçlü bir zihin yapısına kavuşmak mümkün. İşte bu sürece başlamak için atmanız gereken temel adımlar. Geç diye bir şey yoktur. Bu içeriklerimiz bilgilendirme ve eğlence amaçlıdır. Tanı ve tedavi için lütfen doktorunuza danışınız. Birinci, duygusal farkındalık geliştirin. Kendi duygularınızı tanımak, ne hissettiğinizi fark etmek ve neden böyle hissettiğinizi anlamaya çalışmak, iyileşme süresindeki kritik adımlardan biri. Kendinize karşı dürüst olun ve duygularınızla yüzleşmekten çekinmeyin. Önce insanın kendisine karşı dürüst olması gerek zira. İkinci, olumsuz düşünce kalıplarını tanıyın ve değiştirin. Sürekli olumsuz düşünceler içinde kaybolmak ne zor değil mi? Bu durumun zihinsel sağlığınızı olumsuz etkilemesi de otomatik hale geliyor doğal olarak. Kendinizi suçladığınız ya da olumsuz bir bakış açısına kapıldığınız anlarda bu düşünceleri bilinçli olarak değiştirmeyi deneyin. Her şey düşünmekle başlıyor sonuçta. Bunu yapmaya başladığınızda kendinize ne kadar haksızlık ettiğinizi ve güzel şeyleri hak ettiğinizi anlayacaksınız. Üçüncü, kendinize sağlıklı rutinler oluşturmayı deneyin. Günlük hayatınızda yapacağınız basit ama tutarlı değişiklikler, ruh halinizi ve enerji seviyenizi büyük ölçüde düzeltir. Yeterli uyku almak, dengeli beslenmek ve egzersiz yapmak bu rutinlerin başında geliyor. Ancak tabii ki bunları kendinize göre değiştirebilirsiniz. Nefes egzersizleri ve meditasyon gibi rutinler inanın büyük ölçüde fark yaratacak hayatınızda. Dördüncü, bol bol kendinize zaman ayırın. Günlük hayatın temposu içinde kendinize yeterli zaman ayırmak bazen zor olabiliyor, kabul ediyoruz. Ama zihinsel sağlığınız için düzenli olarak yalnız kalabileceğiniz ve kendinize odaklanabileceğiniz zaman dilimleri yaratın. Herkes bunu kendine göre düzenleyebilir. Bazen bir film izlemek, bazen de sadece oturup güzel bir manzarayı izlemek olabilir. Hayata bir verim borcunuz yok, unutmayın. Tek olay kendinize sağlık bir yaşam alanı yaratmak. Beşinci, sevdikleriniz ve sizi rahat hissettiren insanlarla vakit geçirin. İnsanoğlu kuşkusuz sosyal bir varlık. Tam da bu yüzden arkadaşlarınızla, ailenizle veya güvendiğiniz insanlarla vakit geçirmek, zihinsel sağlığınızı güçlendirmenin harika yollarından biri. Sosyal bağlar, yalnızlık hissini azaltırken aynı zamanda size moral verecektir. Sevgi dolu bir kucağın rahatlatamayacağı bir zihin yoktur. altı. Meditasyon ve mindfulness pratikleri uygulayın. Zihninizi sakinleştirmenin ve stresten arınmanın en etkili yollarından biri de meditasyon yapmak. Günde sadece birkaç dakika bile olsa bu pratiği hayatınıza entegre etmeye çalışın. Zihninizin rahatlaması için fırsat verin. Bu konuya nereden başlayacağınızı bilemiyorsanız, internet üzerinde pek çok bilgilendirici video mevcut. Bunlardan yararlanmaya çalışın. yedinci. Küçük hedefler belirleyin. Mental sağlığınızı yeniden inşa ederken, küçük ve gerçekçi hedefler koymak sizi motive eder.
Her gün için ulaşabileceğiniz küçük bir hedef belirlemek, başarı hissi yaratır ve kendinize olan güveninizi yükseltir. Motivasyon tam gaz, hiç beklemeyin. sekizinci Sınırlar koyun. Hayatınızdaki insanlara ve durumlara karşı sınırlar belirlemek sizi çok fazla rahatlatacak. İstemediğiniz şeyleri doğru şekilde belirterek sınırlarınızı çizmelisiniz. Kendinizi aşırı yıpratacak, stres yükleyecek durumlardan uzak durun ve hayır demeyi öğrenin. dokuzuncu Olumsuz alışkanlıklardan kaçının. Sigara, alkol gibi zararlı maddeler veya sağlıksız başa çıkma mekanizmaları kısa vadede rahatlatıcı gibi görünse de uzun vadede mental sağlığınıza büyük zararlar verebilir. Sağlıklı alışkanlıklara yönelin. Kendinizi çok daha iyi hissedeceksiniz. onuncu Ruhunuzu yaratıcı aktivitelerle besleyin. Sanatla ilgilenmek, yazı yazmak, resim yapmak, müzikle ilgilenmek gibi yaratıcı aktiviteler zihninizi rahatlatır ve duygusal olarak ifade alanı bulmanızı sağlar. Bu yüzden neye yatkınsanız onunla ilgili çalışmalar yapabilirsiniz. Sıfırdan bir şeyler üretmenin keyfi emin olun sizi çok ama çok iyi hissettirecek. on birinci Son olarak kendinize karşı sabırlı olun. Mental sağlık yolculuğu, zaman alan bir süreç. Kısa sürede her şeyin düzelmesini beklemek yerine küçük adımlarla ilerlemeye ve sürecin tadını çıkarmaya odaklanın. Kendinize karşı sabırlı olun ve yolculuğunuzda ilerleme kaydettiğinizi unutmayın. Siz varsanız var dünya, siz yoksanız hiçbir şey yok.